Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizin karşınızda ikinci üniteyleyim. Ee, biliyorsunuz bu ünite Teen Life, yani siz, de, siz gençlere anlatan bir ünite. Birinci ünitenin devamı olan bir ünite. Ee, çok da bize yabancı olmayan, aslında yıllardır gördüğümüz İngilizce derslerinde bize öğretilen kalıp cümlelerin olduğu, belli başlı kelimelerin olduğu bir ünite. Çok da zorlandığımız bir ünite değil aslında. Sadece e, kelimelerin tekrar edilmesi gerekiyor burada. Bir de kullanacağımız sıfatların hatırlanması gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi yine ben size konuları başlarını yazdım. Hangi kazanımları öğrenmemiz gerekiyor bu ünite sonunda. Onları ben size zaten belirttim. Daily routine aslında bizim günlük rutin olan hayatımız. Biz bir günümüzü, bu okul günü olabilir, tatil günü olabilir, nasıl geçirdiğimiz, başlangıcından bitişine kadar anlattığımız kısımları. Ünitenin içerisinde bulunan, evet biz gençler birinci ünitede film türünden bahsetmiştik. Film izliyorduk. Burada kitap okuyacağız, müzik dinleyeceğiz. Ne tür kitap okur, ne tür müzik dinleriz ondan bahsedeceğiz. Daily routine'deki bahsettiğimiz etkinlikleri, olayları ne sıklıkla bahsettiğimizi ifade etmek için sıklık zarfı kullanacağız. Onun dışında biz bu daily routine'in dışında kalan zamanda, yani bize kendimize ait olan zamanımızda, yani spare time, free time'da biz o etkinliklerimizi, o zamanımızı ailemizle, arkadaşlarımızla, kendi başımıza nasıl değerlendiririz anlatacağımız bir bölüm olacak. Şu son iki üniteye gelecek olursak aslında bu e, L G S'nin sekizinci sınıf İngilizcenin bütün konusunda var olan bir bölüm. Biz Friendship'te de kullanacağız, kullandık bunu zaten. Diğer ünitelerde de like, dislike, preference, yani prefer ifadesini aslında tüm ünitelere ilişkilendirebileceğimiz bir bölüm. Hepsinde de biz bu üniteyi ilişkin olan bu konuyu tüm ünitelere yayabiliriz. Gelelim şimdi ilk konuyla, yani daily routine'e başlamaya. Şimdi gördüğünüz gibi ben belli başlı ifadeleri size sıraladım. Bir günümüzde neler yaparız? İşte kalktık, üstümüzü giydik, kahvaltı yaptık, diş fırçaladık. Eğer varsa okulumuza gittik, okul öğle yemeği yedik, okula geldik, dinlendik, ödev yaptık, televizyon izledik, akşam yemeği yedik, duşumuzu aldık. Veya hafta sonuysa internette gezindim, müzik dinledim, ders çalıştım, arkadaşlarımla gezindim, yürüyüşe çıktım. Bu listeler uzatılabilir çünkü hepimizin günlük hayatta yaptığı rutinler kişiye göre değişebilir. Bunlar M E B kitabında belli başlı geçen ifadelerdi. Onun için ben sadece bunları aldım. Ama arttırılabilir mi? Evet, arttırılabilir. Herkesin kendi hobisine göre, kendi o like dediğimiz var ya, prefer dediğimiz mevzu vardı ya az önce. İşte siz ne seversiniz, ne yapmayı tercih edersinizin hepsi aslında burada var olabiliyor.
Gelelim. Kitap türlerimiz vardı. Müzik türlerimiz vardı arkadaşlar. Burada yine aynı soru türü var. Gördüğünüz gibi what kind of, what type of, what sort of. İşte ben buraya book diyebilirim, müzik diyebilirim, movie diyebilirim. Do you like? Seversiniz. Ne tür seversiniz? Like deyince aklımıza gelen ifadeler kimler? Like, dislike belirten belli başlı ifadeler. İşte bad at, bunun zıttı olarak söyleyeceğimiz good at. Can't stand yine eş anlamlısı olarak unbearable, crazy about, fond of, keen on. Be into, interested in bunlar eş anlamlıdır. Skilled at, hate. Bunların hepsi yani sadece like, dislike ifadesiyle ben aslında yetinmiyorum bu ünitede. Ben seçeneklerimizi çoğaltarak karşı tarafa neyi sevip neyi sevmediğimi söyleyebiliyorum başka ifadelerle. Bir diğer mevzumuz bizim aslında prefer. Tabii ben bu şekilde yazdım ama olumlu olumsuz soru cümle şeklinde. Ancak L G S biliyorsunuz bize bunu sormuyor. Bize neyi soruyor? Öğrenci bir prefer'lü bir cümle gördüğünde buradan ne anlayabilir? Biz şunu söylemiştik. Sorunun ya daha doğrusu cümlenin türü neyse, cümlenin türü neyse ilk önce gelen yani prefer'ün önünde bulunan da odur. Ne demekti bu? Cümlenin türü olumluydu. Önünde gelen şurası arkadaşlar, prefer'ün önünde gelen şurası bizim için ne olması gerekiyordu? Olumlu olması gerekiyordu. Yani benim tercih ettiğimdi. Cümlenin türü olumsuz. O zaman yine ilk önce gelen, prefer'ün önünde gelense yine ne olacaktı? Olumsuz olan, yani benim tercih etmediğim. Buradan ise size bunu, sizden istenen şey bu. Biz cümlenin türüne baktık. Cümle türü neyse önce gelen oydu. Cümle türü olumluydu. İlk gelen olumlu olan, yani benim tercih ettiğim. Cümle türü olumsuz. İlk gelen nedir o zaman? Benim tercih etmediğim. Yani şu cümleye bakacak olursak he doesn't prefer skating to trekking. O zaman skating benim burada tercih etmediğim, trekking benim tercih ettiğim. Veya I prefer archery to tennis. Archery benim te- tercih ettiğim, tenis tercih etmediğim. Soru cümlesine baktığımızda burada olumsuz ve olumlu cümlede to kullanırken soru cümlesinde çoğunlukla or yani veya ifadesini kullanabiliyorum. Yine bu yardımcı fiile bir soru yapıldığı için buna vereceğimiz cevap yes no'lu bir cevap. Yani evet hayır bir cevap olması gerekiyor. Evet, liste biraz uzun gibi gelebilir gözünüze arkadaşlar. Ancak bunlar bizim o spare time'da, free time'da bahsettiğimiz sporlarımız, yaptığımız etkinlikler veya yapacağımız, yapmak durumunda kaldığımız uğraşlarla ilgili düşüncelerimiz. Yani like, dislike'ı veya prefer'ı anlatırken örnek veriyorum. I like e, E, base jumping, örnek veriyorum, ünite alttan bir kelime kullanalım. Because, because'dan sonra ben ne yapıyorum? Burada geçen olumlu sıfatları kullanıyorum. Ya da I don't prefer e, heavy metal. Şu tür heavy metal müzik türünü tercih etmiyorum. Because it is loud, for example. Örneğin yüksek sesli, gürültülü olduğu için tercih etmiyorum ifadesini kullanıyorum. Burası, buradaki kullandığımız sıfatlar bizim için çok önemli. Nerede önemli? Bir, bahset okuduğumuz kitap türünde, izlediğimiz film türünde veya dinlediğimiz müzik türünde. Eğer seviyorsak bizim için nasıldı? Veya sevmiyorsak bizim için nasıldı? Onu anlatırken kullandığımız sıfatlar. Yani I like because, I dislike because ya da I prefer because, I don't prefer because. O because'dan sonra kullanacağımız ifadelerde bize lazım olan sıfatlar. Onun için yine burada videoyu durdurup bunları tekrar not edebilirsiniz. Geldik sıklık zarflarına. Şuraya bakacak olursanız bir tane sorusu vardı. O da how often'dı. Bütün bu never, rarely, sometimes, usually, hardly ever, always gibi veya once, twice, three times veya every, bütün bu kullandığımız sıklık zarflarının aslında tek bir sorusu var. O da how often. Tek yapacağımız şey, e, örnek veriyorum. E, I brush my teeth twice a day. Günde iki dişimi fırçalarım. How often do you brush your teeth? Burada how often sorusu ben ne yapmış oldum? Twice a day olarak cevabını vermiş oldum. Bir diğer konumuzsa arkadaşlar, üçüncü üniteye geçmeden önce bir toparlamak istiyorum. Dediğim gibi ikinci ünite bizim için çok karmaşık bir ünite değil. E, çünkü bizim içerisinde bulunduğumuz günlük hayat anlatırken bahsettiğimiz bir ünite. Önemli olan yerlerden bir tanesi burası. Yani bu kullandığımız sıfatlar. Çünkü ünitenin temelini oluşturan mevzu neydi? Like, dislike ve prefer. Dolayısıyla like, dislike ve prefer'ı anlatabilmemiz için ne olması gerekiyor? Benim bu sıfatların anlamlarını biliyor olmam gerekiyor. Çünkü her zaman bize because'dan sonraki kısım sorulmuyor. Örnek veriyorum. E, bla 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 because I find it impressive. Şimdi onu etkileyici buluyorum. Eğer siz impressive'in olumlu bir sıfat olduğunu bilmezseniz because önceki kısma like veya prefer gelmesi gerektiğini bilemeyebilirsiniz. Örneğin şu iki kelime terrific ve terrible çok karıştırılan bir iki tane sıfat arkadaşlar. Eğer siz terrific ile terrible'ı karıştırıyorsanız, karıştırıyorsanız because it is terrific, çünkü o muhteşem dediğimizde eğer siz terrific'i terrible'la karıştırırsanız burada ne gibi sonuç ortaya çıkacak? Because'dan önce kullanacağınız ifade size olumsuzmuş gibi gelecek. Onun için burada anlamlar bizim için çok önemli. Positive meaning or negative meaning bizim için çok çok önemli. Sıklık zarflarında hadi bakalım bu boşluğa never mı gelir diye bir şey yok zaten biliyorsunuz. Sadece oradaki bahsedilen event'ın, yani olayın ne sıklıkla yapıldığı Bir hafta boyunca veya bir gün boyunca tekrarlanma süresine bakarak bir hesap ister bizden. Orada biz deriz ki işte bu etkinlik, bu olay şu kadar süre yapılmış. Onun için lütfen how often'a verdiğimiz cevaplara dikkat edelim. Bu sıfatlar anlamlarını negatif, pozitif meaning olarak, yani olumlu, olumsuz sıfat olarak ayıralım, gruplandıralım. Bir diğerinde kitap türlerini, müzik türlerini ve bunlar için kullandığımız what kind of, what type of, what sort of ifadelerine yine dikkat edelim. Dediğim gibi sadece ben like veya dislike kullanarak bu işi götürmüyordum. Benim başka ihtimallerim de vardı. Ben bunları kullanarak da yine ne yapabilirdim? Karşı tarafa like veya dislike durumunu söyleyebiliyordum. Yine bunun anlamlar bizim için çok önemli. Lütfen anlamlarını sözlük kullanarak not ediniz. İşte bad at, good at bunlar birbirinin nesiydi? Zıttıydı. Can't stand, unbearable eş anlamlıydı. Bunlar olumsuz bir durum belirtiyordu. Katlanılmaz, dayanılmaz. Crazy about, fond of, keen on, be interested in, be into, interested in, skilled at gençler. Bunların hepsi aslında bir positive meaning. Hepsi o işi sevdiğimi, tercih ettiğimi gösterirdi. Hate yine bildiğiniz gibi nefret ifadesiydi. Yani dislike bölümüne girebilir. Prefer'de de az önce yine söylemiştik, bir daha söyleyelim. Cümle türü neyse ilk gelen oydu. Cümle türü pozitifti. İlk gelen benim için pozitif olan, yani tercih ettiğimdi. Cümle türü negatif. İlk gelen negatif olacaktı. Yani benim tercih etmediğimdi. Ünitenin bir diğer genel bölümü neydi? Daily routine. Yani ben bir gün anlatırken neler kullanıyorum? Nelere başvuruyorum? Dediğim gibi burası tatil günleri olabilir, okul günü olabilir. Sabah kalktık, akşam yattık. O süre zarfında yaptığımız bütün etkinlikler. Gördüğünüz gibi ben burayı uzatılabilir anlamına gelsin diye birkaç tane nokta koydum. Burasını uzatabiliriz listeyi. Buraya her şeyi ekleyebilirim ben. Onun için özellikle ikinci ünite bizim çok da korkacağımız bir ünite olmadığını söylemek istiyorum. Yine şöyle son olarak son konu başlığına yine baktığımızda aslında çok uzun bir ünite değil, çok yorucu bir ünite değil. Sadece kelime tekrarı, özellikle sıfatlar anlamında, bir de işte kitap türü, müzik türü, film türü bilinmesi gerekiyor. How often ifadesine dikkat edelim. Üçüncü ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.